Kuş aldığımızda ufak bir gözünde bir şey vardı. Bak bu gözünde hiçbir şey yok. Bu gözünü döndürüyorum. Ya yakalansak cezası biraz büyük ama kuşlar ölmesin diye geldik. Öyle şeylere dikkat ediyorum. Sabuni yine geldi. Elimle baktım burada. Yemliğe koydum, şey yaptım, biraz büyüttüm. Şırıngayla su verdim falan. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere demiştim daha önce de ben araba işiyle uğraşıyorum diye, kaporta boya işiyle uğraşıyorum diye. Ayrıca kümeslerim var demiştim. Kuşlara sevgimi öğretti diye söylemiştim. Şimdi dükkanı kapatıp diğer kümesime gideceğiz. Yazıhanedeki, yani parçaları koyduğum yerdeki kümes buradaki olan şurası. Kümes burası. Bizim başka bir işimiz kalmadı. O zaman Ömer gidelim. Murat sen arabayı çalıştırmış. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanı kapattık ve diğer kümese geçiş yapıyoruz. Hadi bismillah. Dışarısı bayağı soğuk bu arada. Hava buz gibi. Hadi Ömer gidelim. Nasıl Murat abi?
İyi kardeşim, sağ ol, sen nasılsın?
İyi abi. Hava da buz gibi, araba da buz gibi abi ya. Murat abi, diğer kümese gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi uçum kümesine gideceğiz. Kuşları uçuramıyoruz, yasak var. Aç mı kaldılar, toklar mı bilmiyoruz. Yemleri bitmiş olabilir. Yemlerini vereceğiz. Ve kümese gideceğiz ama uçurmayacağız. Hava kötü, durumu görüyorsunuz. Biraz yolumuz da uzun aslında.
Giderken belki biraz daha ısınır.
Sınır değil mi? Kuşlar acaba ne oldu çok meraklıyım.
Yasak da var inşallah, çevirme de olmaz.
Yo, biz kuşlara bakmaya geldik. <laughs> Kuşlar ölecek yoksa. İstiyorsan abi biraz su at.
Atmıyor, denedim.
Atmıyor mu?
Donmuş.
<laughs> Donmuş can var. Bir tane kuşumuz ölmüştü. Bayağı üzülmüştük. O yüzden bu hafta Murat abi ben geldik. Kuşlara bakıyoruz. Bakacağız inşallah. İlk kümese baktık. Dükkandan çıktık. Dükkanda biraz işlerimiz var. Onları hallettik. Şu an diğer kümese gidiyoruz. Meraklıyız.
Evet arkadaşlar, yolumuz biraz uzun. Bir 10 dakika ara verelim. Videoya birazdan devam ederiz. Kümeste görüşürüz. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bu uçum kümesim dediğim kümesime geldik şu anda. Yasaklardan dolayı cumartesi pazar yasaklarını biliyorsunuz. Yasaklardan dolayı kuşlara yem veremedik. Uçum olduğu için fazla yavru almıyoruz burada. Sadece uçurup hemen şöyle dışarı göstereyim ben. Şöyle. Karı görüyorsunuz zaten. Şimdi kuşlar bayağı acıkmış şu anda. Çok ürkeklerde hiç ele almıyorum. O yüzden aşağı diye yaklaşıyorlar. Yine de kaçmaya çalışıyorlar. Bugün sizlere bir olay anlatacağım. Uçan kuşu ne zamanlar uçurulur? Hani kanadı eksik olduğunda uçurulur mu, uçurulmaz mı? Ben yaklaşık 2-3 haftadır bir güvercini uçurmuyorum. Neden olduğunu açıklayacağım. Şimdi uçarken de videosunu çekeceğim zaten. 14 kuyruk bir sabunim. İlk videoda yok zaten bu. Çatıda dinlemiyordu, dışarıdaydı. Şimdi şu telek küçük en baş teleyi. Bu teleyi de uçurursam kuşu teleyi kanıyor. O yüzden kuşu uçurmuyorum. Aynı şekilde buradan da geliyor. 10 tane teleyin diğeri gelecek. 14 kuyruklu kuştur. Kuş geldiği zaman uçuracağım. Yani kuş oyunda şu anda mesela. Dama gelip çekiyor. Çatımıza oynuyor. Ama oyun yapamıyor. Kanatları acıyor. O yüzden uçamıyor kuş. Zorlanıyor yani. Aynı kuyruk bir ibikli sabunidir. Erkek. Çok acıkmış. Telekleri tamamlandı, uçmaya devam edecek. Ben o zamanlar kuşları uçurmuyorum. İlk kümesimde buradan bazı kuşları götürmüştüm. Havalar soğuk diye uçurmamıştım. Yağış çok olduğu için. Şimdi geri buraya getirdim kuşları. Ama hepsi değil yani. 2-3 tanesi oradaydı. Mesela belki hatırlarsınız maviyi. Uçurduğum mavi demiştim. Güzel oynuyor demiştim. Kanatları falan yırtma olmayan kuş vardı ya, o kuş bu. Bu kümeste kuşlar boşalma olduğu için fazla hareket yapmazlar. Yani büyük alanda kuşlar kendini boşaltır. Yani taklası azalır. Yanlış anlamayın. Alayı hatırlıyorsunuzdur. Yine geldi. Bir de sabuni var. Nerede Ömer? Ha. Bunu kümesine salmıştım. Bunlar da yumurtaya kovalıyordu. Bakalım yumurtlamışlar mı?
Yumurtlamışlar. İki gündür gelmiyoruz. Kuş da kovalıyordu zaten. İkinci yumurtası olduğu için yumurtalar biraz büyük, güzel. Eşine sadık olsun diye yumurtlattım bunları. Böyle. Yere ayırdığım kuşlar var. Bu sazlı mavi de kümesiydi Ömer. İlk videoda var zaten. Uçum kümesine geri geldi. Sadece kostümler kaldı. Bir çift oyun kuşumuz var diğer kümesimizde. Yem verelim şimdi. Murat abi cimrilik yaptı. Diğer kümesten yemi az verdi. Bugün alırız artık yemi. Uçan kuşa çok yem verilmez. Yem olduğu zaman kuş uçamaz, oynayamaz. O yüzden fazla yem vermeyiz. Hayvanların bu çatıda oldukları için, hani toprakta beslemediğimiz için taş ihtiyaçlarını bu şekilde karşılatıyoruz. Onların taşlı olduğu için taşlıklarını doldursun diye. Kar olduğu için sen kuşları yine uçurmuyoruz. Atmaca oluyor çoğunlukla. Atmaca buralara çok geliyor. Yüksek çatılar var burada, o yüzden. Bayağı acıkmışlar. Bir tane rahatsız kuşumuz var, onu göstereyim ben size. Kuşu aldığımızda ufak bir gözünde bir şey vardı. Bak bu gözünde hiçbir şey yok. Bu gözünü döndürüyorum. Hala geçmedi. Nedenine bakacağım. Kesip atın diyorlar ama ben kıyamadım, kesemedim. Şöyle göstereyim. Acıyorum hayvana bir şey olmasın diye. Gözü yaşlanıyor hatta. Kuşçuya götürüp baktıracağım. Bayağı kötü gözü. Uçumunda falan bir sıkıntı yok. Ama baktırmamız lazım. Nedenini bilenler yazabilir. Ne yapmam gerekiyor? Çoğu kes at dediler ama kuşun ölüm riski olduğu için ben şey yapamadım, kıyamadım.
O iki tane yumurta da bu kulayla erkek sabuni. Uçurduğum sabuni kulayı uçurmuyorum. Taklayı çevirdim ama uçurmuyorum. Çatıya konuyor diye uçurmuyorum. Çoğu kuşçunun başında beladır zaten çatıya konan kuşlar. Ben çok kanadını kesiyorum. Yoksa çatı yüksek olduğu için çatıdan aşağı kuş kendini bırakıyor ve geri gelemiyor. Hani kedinin kapma olasılığı yüksek olduğu için. Şu an kuş yere girdiğinde kanatlarını tamamlamış gördüğünüz gibi ama bir daha keseceğim. Keserken göstereceğim. Çünkü bu kümeste de yere indiği zaman kalkması lazım. Yumurta yukarıda olduğu için o şekilde ayarlamam lazım. Kuşların öbür türlü bir kuşum da rahatsızlık var işte. Ben de yumurtaya gitti. Yumurtayı yalnız bırakmıyor. İlk yumurtaları bunların bir taneydi. İkinci yumurtlamamıştı. Yumurta küçüktü. Boş olduğunu biliyordum. Sadece yatırmak için. Yani kuş biraz yumurtaya yatsın daha iyi oynar diye. Şu an o kuşu yavruyu kusmasını bekliyorum. Yavruyu kusunca daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Videoları da gelecek. Uçum videoları da yakında gelecek. Biraz karın gitmesi lazım. Yağmur yağışının azalması lazım. Kuş uçarken düşme ihtimali çok oluyor takladan. Burada kuşların hepsi uçuyor. Hepsinin tek tek videosunu çekeceğim. Dama nasıl gelip nasıl oynadığını hepsini tek tek anlatacağım ve kuşu göstereceğim. Yani hepsinin ayrı özelliği var. Mesela hepsi soy. Tek soy. Yani yabancı kuşum yok. Kışın zaten yuvaya yabancı kuş sokmayın. Yani hastalık getirir. Ben iki kümes arasında değiştiriyorum. Oradan yavru alıyorum, buraya getiriyorum. Buradan yavru almıyorum. Burada uçuruyorum sadece. Yani şöyle yazında da şöyle göstereyim Ömer gelsin de. Şöyle tel var kuşlar hava alsın diye. Yazın orayı açıyorum. Hep açık kalıyor. Hiç kapatmıyorum. Bazen camı da açıyorum ama çatıyı bazen kedici görüyorum. Hemen gelip kapatıyorum.
Isıtmasını da petekle yapıyorsun herhalde.
Ya petek çalışıyor ama çalıştırmıyor. Burada sıcak oluyor zaten. Hani cephesi falan güzel. O yüzden sıkıntı yok. Yasaklardan dolayı buraya gelemedik. Şimdi kaçamak geldik. Yani yakalansak cezası biraz büyük ama kuşlar ölmesin diye geldik. Kuşlar ölmesin diye gelmek zorundaydık. Yoksa öyle bir gün hani geçenki yasaklarda bir tane kuş kaybettim. Güzel bir kuştu. Bayağı biraz bana koydu. O yüzden bugün şey yapamadım, geldim. Yemini bayağı dolduruyorsun ama kuşlar hani nasıl diyeyim, gündüz hepsini yiyebiliyor. Hani 2 gün olduğu için hani cuma akşamından bırakıyorsun. 2 günde her türlü yem bitiyor. Yani bir tanesi de yemese, bir şey olsa, dışarıda kalsa, içeri girmeye çalışsa falan öyle ölebiliyor. O yüzden öyle şeylere dikkat ediyorum. Sabuni yerine geldi. Taşıyan kuş çoğunlukla yumurtluyordur zaten. Mavinin de çatalı açık. Diğer kümeste yumurtlayacak kuşlar var. Yavrular çıktı. Birazdan onların videosunu çekelim hemen seninle. Kuşun nasıl, ne zaman yumurtlayacağını, nasıl yumurtlayacağını, hani hareketlerinden nasıl anlarsınız, hani kuşa dokunmadan onları göstereceğim. Ayrıca kuşun duruşundan yumurta var mı yok mu anlayabileceğinizi tarif edeceğim.
Burada bir tane yavru kendim büyüttüm. Onda maviyle bir tane eşi vardı. Miski şu an burada yok. Eşini mahalleden bir çocuğa verdim. Onunla ikisini getirdim de yavrular etti. Hani daha yeni çıkmış yumurtadan. Elimle baktım burada. Yemliğe koydum, şey yaptım, biraz büyüttüm. Şırıngayla su verdim falan. Öyle büyüttüm. Yani nasıl diyeyim? Yavru büyüyecek bir kümes değil. Hani kümes büyük zaten gördüğünüz gibi. Kuşun kümesi olduğu belli raflardan falan. Hani ben buraya sadece uçuruyorum. Yem su. Başka bir şey yok. Yani yavru olarak da düşünmüyorum. Ama yumurtladığı zaman da yapacak bir şey yok. Kuşu mecbur bazen dışarıdan kuş getiriyoruz. Diğer kümeslerden burada alıştırmam gerekiyor. Kuşu eş kaptırıp öyle uçuruyorum. Hani eşi olduğu zaman eşine sadık oluyor. Kuşun kaçma ihtimali de oluyor. Öbür türlü kuş kaçabiliyor. Yani bu gözü olan bayağı rahatsızlanmış, onu göstermem lazım. Yoksa sıkıntı olabilir. Diğer kümeste de dükkanda olduğu için kümes, kuşlar şu an rahatsızlanmış. Onları da açıklayacağım neden ne olduğunu. Bak mesela şu sabunu görüyorsun değil mi? Kuş uzundur diğer kuşlardan bak. Soyu büyük abilerinden. Bak. Ama bayağı 2-3 boy abileri. Bak uzunluğunu görüyorsun. Kuş 14 kuyruktur, gemi gibidir, geniştir. Şu anda burası sıcak değil mi Ömer? Yani soğuk değil yani.
Aynen öyle.
Diğer kümes bayağı soğuk. UFO yapıyoruz onu. UFO'yu da çok tutmayacaksınız. Diğer kümeste anlatacağım nasıl yapabileceğinizi. Bu yavrular çıkarsa ellemeyeceğim, burada büyüsünler. Videoda ilerleyen videolarda göstereceğim. İlk videoda, ilk çektiğimiz Ömer videoda kuşların mirolar yumurtlamıştı. Miroların yavruları çıktı. Ama tek tekti. Tek tek çıktı. Diğer yumurtaları boş çıktı. Yavrular büyümek üzere. Onu da videomuzda göstereceğiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.